Merhaba arkadaşlar. Şimdi pastamızın güneş şeklini çıkarıyoruz. Yani ilk önce bunu çıkarıyoruz. Üçüncüsü. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Şöyle çıkarıyorum. Hop şimdi. Hop. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bunu çıkarıyoruz. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Hop. Şimdi arkadaşlar bunu bunu çıkar. Şimdi arkadaşlar üçüncüsü. Dur bakayım. O, o muydu?
O zaman diğerine çıkar önce. Diğeri, evet. Hı? Evet. Çıkar bakalım yavaş, dökmeden. Oo, çok güzel bir şeyler çıkıyor İkra.
Evet.
Aa, sen mi yaptın bunu?
Hı.
Yavaş çıkar, dökmeden, çabuk çabuk. Kaldır kaldır kaldır. Aa, çok güzel bir şey çıktı.
Ay,
Notunu da notunu da ortaya koyabilirsin. Notunu tam ortasına. Hı, koy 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 koy. Ne yazıyor notunda?
seni seviyorum.
Aa, çok güzel olmuş. Seni seviyorum yazıyor. O zaman sürprizimizi saklamalıyız. Tamam mı?
Buzdolabı.
Görüşürüz.